Arkadaşlar merhabalar. Eksi 80 ve eksi 40 derece cam suyumuzu tanıtmak istedik sizlere. Konsantre bir cam suyudur. Kesinlikle polikarbonat camlara zarar vermez ve aynı zamanda sileceklerin dostudur. Öyle söyleyeyim. İçinde gliserin vardır. Ve temizliği çok iyidir. Net bir görüş sağlar. Şimdi eksi 80 derecede bakın burada eksi 80 derecede 1'e 4 gibi 1 litrede su, 5 litrede bile eksi 18 dereceyi görmez. Öyle söyleyeyim. Yani donmuş bir bidon olduğunu, depon olduğunu düşünelim.
Depo, su depo.
Bunu döktüğümüzde bu depoyu açacak. Donmuş arabada bile açacak. Yani sıkmak yeterli. Bütün o boru sistemini hep açıyor. Bunun da testini yapmış olduk. Onu da bir diğer videoda sizlerle paylaşacağız detaylı bir şekilde.
Detaylı
Şimdi eksi 80 derece bu tamamen alkoldür. Biliyorsunuz 96'dır alkolün derecesi. Biz %10 su koyarak eksi 80'e indirdik. Aslında bu 84 derece yaptık. Fazlası olsun eksiği olmasın diye buraya 80 yazdık. Durumun özü bu. Mesela yere döktüğümüz zaman da zaten bu yandığını göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Çok az bir şey dökeyim. Bu şekilde yanar cam suyumuz.
Evet. Yanıyor şu anda.
Evet. Antifriz falan değil yani. Bildiğiniz saf alkoldür. Şimdi alkolü de test edelim diye, saf alkol olduğunu da test edelim diye. Bakın burada alkol çubuğu vardır.
Alkol metre.
Evet. Alkol metreyle hem de kaç derece olduğunu buradan daha net anlayacağız. Bakın burada derecelerimiz var. Birazdan onu da gösterelim şöyle.
Bu cam suyu araçlarda fabrikanın çıkış cam suyudur. Yani sıfır araç aldığınızda bu cam suyundan olur.
Evet. Aynı zamanda Mercedes'in orijinal cam suyudur. Bilginiz olsun.
Mercedes onaylı. Bakın 1 litrenin üzerinde.
Onaylıdır. Evet. Genelde 1 litrenin üzerinde bırakırız. Bakın alkol çubuğumuzu buraya bıraktığımızda eksi kaç derece olduğunu göreceğiz şimdi. Hemen hemen 84-85 gösterecektir.
Gözükmüyor.
Sizin görmeniz açısından şöyle çevireyim.
Hiçbir şekilde şu anda gözüküyor, evet. Evet.
Evet, şimdi size doğru dönüyor. Dönüyor. Döndü.
Şöyle eksi 90 derece bakın.
Evet. Bu yaz hava şartlarından dolayı 90 dereceyi gösterir. Normalde çok soğuk hava şartlarında 84'ü göreceksiniz.
Eksi 90 bakın.
Evet. Durum bu. Bir de 40 derecemiz var zaten biliyorsunuz. Bu da onun diğer yarısı kadar bir cam suyu. Daha uygun fiyatlı.
Şey yap.
Öyle söyleyeyim. Çok teşekkür ederim.
Oldu. İyi günler. Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.